Açılın yollar, açılın.
Bunu yaptığına çok pişman olacaksın. Bunu biliyorsun değil mi?
Ne? Olamaz. Kerem komiser, sen bunu nasıl yaparsın? Alperen'i nasıl hapse atarsın? O kadar sana para veriyordum. Bize bir şey yapma diye. Çok kaşınıyorsun Kerem komiser. Bunu sana gününü göstereceğim.
Minecraft Parodileri şehrinde gece geç saatlerde. Şehirdeki herkes uyuyordu. Kerem komiser yatağında yatarken Alperen'in babası ona kurnazca bir plan kurmuştu. Kerem komiseri cezalandıracaktı. Oğlunu hapse attığı için ona çok kızmıştı. Ve aklındaki plan onun evini elinden almaktı. Evini ateşe vermekti. Patron, Kerem komiserin evini ateşe verecek adam geldi. Dışarıda. İçeri gelsin mi?
Gelsin bakalım Ahmet. Gelsin. Konuşalım bakalım. Ne yapacakmış? Aklındaki fikir neymiş? Kerem komiseri mahvedeceğim. Nasıl benim oğlumu hapse atar görecek. Ona gününü göstereceğim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Keko. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim patron. Adam lazımmış, bir şey yapılacakmış, beni çağırdılar. Buyur, emrindeyim.
Keko, Kerem komiser bana çok kötü bir ihanet etti. Onun bütün her şeyini elinden alacağım.
Evet patron, dinliyorum. Ne yapmamı istersin?
Senden Kerem komiserin evini ateşe vermeni isteyeceğim. Ve evini elinden almanı istiyorum. Kerem komiseri evsiz bırakacağız. Evi olmayacak. Kimsesiz olacak.
Tamam patron. Ne istersen onu yaparım. Evini ateşe vereceğim. Ne zaman yapacağız peki bunu?
Şehirdeki herkes uyuduktan sonra yapacaksın. Kimse senin yaptığını görmeyecek. Kaza süsü vereceğiz.
Anlaşıldı patron, sorun yok.
Birkaç saat sonra Kerem komiserin evinin konumunu vereceğim. Ve o evi ateşe vereceksin.
Tamam patron, sıkıntı yok. Bana konumu vermen yeterli.
Keko, size garajda bir araba ayarladım. O arabayla gideceksiniz. İşi tamamladıktan sonra o arabayı yok edin. Ortalıkta gözükmesin. Yakın ya da parçalayın.
Tamam patron, tamam. İstediğini yaparız, sıkıntı yok. Çocuklar, size güveniyorum. Bu işi tamamlamamız gerek. Eğer tamamlayamazsak patron bize çok büyük ceza verir. Kimseye görünmediğinize emin olun. Şehirdeki herkes şu an uyuyor. Kimseye gözükmeden bu işi yapmamız gerekiyor. Çocuklar, bu işi sakince ve sessizce bitireceğiz. Kimsenin ruhu bile duymayacak. Beni takip edin. Sakin olun, yavaş yavaş yürüyün. Bizi kimse duymasın. Tamam patron. Arkandayız, seni takip ediyoruz. Eğilin. Camı kıracağım. Sakin olun. Evet. Sessizce gireceğiz şimdi. Zıplayın benimle beraber.
Bir kişi benimle yukarı çıksın, bir kişi burada beklesin. Buraya ateşe verecek. Tamam patron, anlaşıldı. Arkamda kal, sessizce gel. Arkamda kalın. Ben Kerem komiserin yatak odasına girip onu yakacağım. Evini ateşe vereceğim. Siz burada bekleyin. Tamam patron. Kerem komiser. Hakan Bey'e bulaşmayacaktın. Bunun gününü göreceksin. Hadi çocuklar yakın yakın, hadi yakın evi. Ateşe verin. Çabuk olun. Uyanmasın. Uyanmadan. Hadi çocuklar hızlı hızlı beni takip edin. Çıkıyoruz hadi. Hızlı olun hızlı olun, beni takip edin. Koşun koşun hızlı. Kimse görmeden hızlı olun koşun. Patron bas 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 da patron. Kimse gelmeden kaçalım buradan hadi. Bravo beyler. İyi iş çıkardınız. Aferin. Payınızı alacaksınız.
Hayır olamaz. Kerem komiserin evi yanıyor. Çabuk yardım edin, itfaiye arayın.
Ne oluyor burada Miray, ne oluyor?
Zengin, Kerem komiserin evi yanıyor. Evini yakmışlar Kerem komiserin.
Nasıl olamaz Kerem komiser? Bağırın uyansın. Kerem komiser uyan Kerem komiser.
Bir hemen itfaiye arasın çabuk. Kerem komiser ölecek yoksa yangında yanacak.
Hemen itfaiye arıyorum. Hemen gelecek. Kerem komiseri kurtaracak.
Hadi var mısın ışıklarda yarışa? Oğlum Alperen beni çok kızdırdın. Varım lan varım. Esra aşkım sıkınsın lan. Lan Düdük Efekan. Yol ver lan bana, geçmeme izin ver lan. Hayır olamaz. Peşimizi polis takıldı. Helikopter bizi izliyor. Kontrolümü kaybettim, olamaz. Aa! Aşkım iyi misin? Aa, bütün her yerim acıyor. Kolumu hissetmiyorum. Kırıldı galiba. Aa! Efekan aşkım iyiyim iyiyim. Sen nasılsın? Sadece bacağımı sürttüm ben. Aa, bacağım yanıyor. Yardım edin. Ulan Efekan. Bize yarış yaptırdın. Kaza yaptık senin yüzünden. Aa, arabanın altındayım. Ambulans gelsin. Yardım edin. Kerem komiser.
Kerem komiserim, araba hazır. Şahıslar kaza yapmış, yaralı bir şekilde bizi bekliyorlarmış. Bilgi geldi arkadaşlardan. Tamamdır Kerem komiser. Karakol sana emanet. Ben gidiyorum, intikal ediyorum hemen oraya. Tamamdır Kerem komiserim. Ulan Efekan'la Alperen. Sizi var ya mahvedeceğim. Ahmet komiser hızlı sür hızlı sür. Kaza yapanlar çok yaralı, hızlı sür. Açılın yoldan, açılın. Daha hızlı Ahmet komiser, daha hızlı. Açılın yoldan, açılın.
Efekan iyi misin? Bir şeyin var mı? Kıpırdama sakın. Esra kıpırdamayın, sakın kıpırdamayın. Alperen sakın kıpırdama, bak bacağına bir şey olur.
Kerem komiserim, bacağımı hissetmiyorum. Aa, bacağımı hissetmiyorum. Çok kötü. Bakmak istemiyorum hiç. Aa, çok mu kötü bacağım? Efekan sakin ol. Bacağında hiçbir şey yok. Bacağın iyi. Sadece hafif bir sürtme. O yüzden kanıyor. Sakin ol. Sakin kalmaya çalış. Heyecan yapma. Panik yapma. Tamamdır Kerem komiserim. Sakın bize ceza vermeyin. Bize bir şey yapmayın lütfen. Babam beni döver yoksa eve gidince.
Sizin cezanızı iyileştikten sonra keseceğim. Siz Alperen'le ikiniz çok kaşındınız.
Kerem komiserim sakın bana bir şey yapmayın. Ben bir şey yapmadım. Ben Efekan'a yarış yapma diye ona uyardım sürekli ama o beni dinlemedi. Yarıştı.
Alperen senin bir şeyin var mı? Alperen iyi misin?
Kerem komiserim. Ben bacağımı hissetmiyorum. Arabanın altında kaldım. Aa, doktor çıkar beni buradan. Hissetmiyorum bacağımı.
Evlat sakın kıpırdama. Seni oradan çıkartacağız. Eğer kıpırdarsan bacağına kemik batabilir. Sakin kalmaya çalış. Panik yapmamaya çalış. Alperen doktor dinle. Sakın ani bir şey yapma. Yoksa bacağına kemik batar. Tamam mı?
Tamamdır Kerem komiserim. Aa, galiba bayılacağım. Aa, çok acıyor bacağım. Aa.
Efekan'la ikinize büyük bir ceza keseceğim. İkinizi 10 gün boyunca hapishanede tutacağım. Siz bunu hak ettiniz. Yaramazlık yapmak neymiş göreceksiniz.
Kerem komiser bana sakın hapis cezası verme. Para vereyim sana, araba vereyim. Lütfen bana bir ceza verme. Efekan'a ver. Efekan fakir.
Alperen zengin olman bir şey değiştirmez. Hadi. Ambulansla sizi götüreceğiz. Kerem komiser Efekan ve Alperen'i hastaneden çıktıktan hemen sonrasında karakola getirdi. Çünkü onları cezalandıracaktı. Cezası da 10 gün boyunca hapiste kalmaktı. Mehmet komiser gidip bakalım bakalım şunlara. Ne yapıyorlar hapiste? Bu şifre de var ya beni çok sinirlendiriyor ya. Efekan, Alperen ne yapıyorsunuz lan hapiste he? Size bu az bile. Size bu az bile.
Kerem komiser lütfen çıkartın beni. Yalvarırım size. Annemle babam eğer bunu duyarsa beni çok kötü cezalandırırlar. Lütfen Kerem komiser çıkartın beni. Ben hapise girmek istemiyorum.
Efekan oğlum bu sana az bile.
Dua et sana bir yıl hapis cezası vermedim. 10 gün verdim. 10 gün dayanacaksın artık. Alperen sen ne durumdasın ha? İyi mi cezaevi?
Kerem komiser, bunu yaptığına çok pişman olacaksın. Bunu biliyorsun değil mi? Babam bunu duyunca seni çok büyük cezalandıracak. Seni çok pis dövecek. Senin her şeyini elinden alacak.
Alperen sen devlet memurunu tehdit etmeye ne sanıyorsun lan? He ne sanıyorsun?
Kerem komiser, bunun sonu çok pis bitecek. Bunu biliyorsun değil mi? Seni babam çok pis yapacak. Babama seni söyleyeceğim. Senin mesleğini elinden alacağım. Senin bütün her şeyini elinden alacağım Kerem komiser.
Alperen yavrum benim elimden hiçbir şey alamazsın. <laughs>
Gül bakalım Kerem komiser, daha ne kadar güleceksin. Bu gülüşlerin senin son gülüşün olacak artık.
Çocuklar bu ikisi bir şey ister sakın vermeyin. Bunlar aç susuz kalsınlar. Tamam mı? Tamamdır Kerem komiserim. Hiçbir şey vermeyeceğiz. Onlar böyle kalacaklar. Siz bir emir verene kadar bunlar böyle duracak. Tamamdır çocuklar. Ben aşağıda biraz istirahat edeceğim. Burası size emanet. Eğer biri bunları ziyarete gelirse sakın kapıyı açmayın. Parmaklıkların ardından bunlarla görsünler. Tamamdır Kerem komiserim, tamamdır. Bunları hiç kimseye göstermeyeceğiz. Bunlar bunu hak etti. Efekan'la Alperen bunları hak etti. Evet, Efekan'la Alperen bunu hak etti. Ve cezasını şimdi çekecekler. Ulan Efekan seni mahvedeceğim. Şu motoru aldın, yaramazlıkların peş peşe geliyor lan. Sen göreceksin. Hapse girmek ne ulan? Hapse girmek ne? Kerem komiserim kolay gelsin. Sağ ol Arda, teşekkür ederim. Kerem komiserim Efekan hapse girmiş ya. Onu almaya geldim. Ne almasından bahsediyorsun Arda? Onlar 10 gün orada kalacaklar. 10 gün hapisler. Cezalarını sürecekler. Kerem komiserim yalvarırım çıkartın ya. Efekan orada yapamaz. Hapishanede yapamaz. Beni ilgilendirmez. Arda. Yarış yapmayacaktı o zaman motosikletiyle. Motosikletini aldın. Yarış yapmaya kalkışıyor herkesle. Motor çetesi kurmaya çalışıyor. Doğru söylüyorsunuz Kerem komiserim. Hak etti Efekan bunu. Çok yaramazlık yapmaya başlamıştı zaten. Ben Efekan'ı görebilir miyim? Tabii ki Arda. Görebilirsin. Yukarıda nezarette yatıyor. Alperen'le beraber. Teşekkür ederim Kerem komiserim. Size kolay gelsin. Ben o zaman yukarı nezarethaneye çıkıyorum. Ulan Efekan, seni bir elimi geçirirsem seni mahvedeceğim Efekan. Ne yapıyorsun lan sen? Efekan oğlum nasılsın?
İyiyim baba, iyiyim. Ama ben hapishanede olmak istemiyorum.
Efekan, o zaman yarış yapmayacaktın, yaramazlık yapmayacaktın. Hep yaramazlık peşindesin sen.
Baba ne olur affet. Baba ben hapishaneden çıkınca hiçbir şey yapma ne olursun, dövme beni. Cezalandırma.
Bunu sonra görüşeceğiz Efekan. İyi misin bakmaya geldim sadece. Seni evde bekler olacağız. Tamam mı? Seni çok büyük bir sürpriz bekliyor olacak evde Efekan.
Baba ne olursun bana bir şey yapma. Alperen gaza getirdi beni yarış yapalım diye. Baba ne olur bir şey yapma bana, yalvarırım.
Beyefendi, ziyaret süresi dolmuştur. Tamamdır memur bey. Kolay gelsin. Efekan, seninle görüşeceğiz. Seni evde bekler olacağız annenle. Bunu biliyorsun değil mi?
Baba ne olursun gitme, beni bırakma buradan. Baba.
Alo, Hakan Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, buyurun. Ne istemiştiniz?
Hakan Bey, oğlunuz Alperen şu an cezaevinde ve 10 gün hapiste olacak. Bilginiz olsun. Kerem komiser onu yarış yaparken yakaladı ve hapse attı.
Ne? Anlamadım. Kerem komiserini hapse mi attı?
Evet Hakan Bey, Kerem komiser Alperen'i hapse attı ve şu an hapiste. Sizin bilginiz yok diye bilgilendirmek istedik sadece.
Ne? Olamaz. Kerem komiser, sen bunu nasıl yaparsın? Alperen'i nasıl hapse atarsın? O kadar sana para veriyordum. Bize bir şey yapma diye. Çok kaşınıyorsun Kerem komiser. Bunu sana gününü göstereceğim. Çok pis yapacağım seni. Seni cezalandıracağım. Elindeki bütün her şeyi alacağım. Bunu aynı Kerem komisere iletin. Tamam mı? Hakan Bey bunları bunları söyledi deyin. Tamam mı?
Tamamdır Hakan Bey. İyi günler, görüşmek üzere.